Evet. Arkadaşlar bu U fiberini zaten hemen hemen yanlış takamazsınız, bunu söyleyeyim. Bunun bir takma şekli var. Yani bunu diyelim ki böyle taktınız. Bakın zaten burada yerini görüyorsun. Şu arkada dayanması var. Bu geliyor buraya dayanıyor zaten. Buradan sonra bunu oynatamazsınız ama bunu <clears throat> buradayken takmayacaksınız arkadaşlar. Bunu buradayken takmak isterseniz şanzımandaki mile zarar verirsiniz. O yüzden benim size tavsiyem bunu şanzıman milinin üstüne takın. Daha sonra bunu takın. Şimdi ben şu kısmı komple gresleyeceğim. Arkalı önlü. Daha sonra bunu takacağım. Arkadaşlar bu arada bu oğlumun kamerası. Oğlum çekiyor. Yani çekim hataları olursa kusurumuza bakmayın. Dediğim gibi vites kolunu taktık yerine artık sağlamlığından eminiz. Yani yukarıdan bastıra ileri geri böyle titrete titrete oynata oynata taktık. Şimdi on üçlük cıvatalarımızı yerlerine tutturuyoruz. Dediğim gibi ne kadar uygun alet edevat olursa yaralanma riskimiz de o kadar az olacaktır. Bunları böyle sırasıyla sıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar U Fiberi takımı ile ilgili e, grupta video mevcut. Ben gerekirse bu videonun altına o U Fiberi takım videosunu da eklerim. Bunu Yusuf İslam arkadaşımız çekmişti o videoyu. Bu videonun altına da onun linkini atarım. Rahatlıkla oradan takip edersiniz. Çünkü dediğim gibi istediğim gibi çekim yapamıyorum arkadaşlar. Olmuyor. Malum alan dar. Biz zaten amatör çalışan insanlarız. Profesyonel çekimci değiliz. Oğlum kafana dikkat et. Cırcırın kolu değmesin. Yani çok aşırı sıkmaya gerek yok. Şöyle tatlıca bir boşluğunu alalım. O yeter. Yani bunu böyle sonuna kadar sıkınca zaten çok da iyi olmayacak. O yüzden tatlıca bir boşluğunu alalım arkadaşlar. Bize o rahatlıkla yetecektir. Şu peçeteyle elimizi bir silelim ya. Peçeteyle elimizi bir silelim artık. Çok terledim. Hava çok sıcak. Adana sıcağı yani. Hani meşhurdur Adana sıcağı, böyle güneşe doğru ateş etmiş işte şöyle olmuş böyle olmuş. Ya arkadaşlar bak vallahi bazen hak ediyorlar güneşe doğru ateş etmeyi de yani. Şimdi arkadaşlar bu arada şu lastiğe gelelim. Biraz hızlı konuşuyorum, benim kusuruma bakmayın. Bu lastik arkadaşlar alt körüktür. Bu alt körük yerinde olmadığında, bu lastik yerinde olmadığında aracın içi çok ses yapar. Aynı zamanda yaklaştır oğlum şuraya. Buradan arkadaşlar ee, egzozun sıcağı falan, motor sıcağı buradan içeriye felaket derecede giriyor. Onu söyleyeyim. Daha önce Benim bunu açık bırakmışlar, yerine oturtturmamışlar. Ya yolda gidiyorum, ayağım yanıyor kenardan. Meğerse açık bırakmışlar, yerine oturtturmamışlar. İşte ustayız diye geçiniyorlar. Ben bir şey demek istemiyorum. Hani bazı insanlar aslında herkes kimin ne olduğunu biliyor. Kendilerine insanlar mecbur hissediyor arkadaşlar. Hiçbir şey. Yani kimse bu işi tek başına yürütmüyor. Madem böyle global bir dünyadayız, herkes birbirine muhtaç. Kimse işte ben şöyleyim, ben böyleyim, efendim ben tekim demesin. Kimse tek değil arkadaşlar. Herkesin birilerine ihtiyacı var. Ben olmasam komşum iş yapamaz, komşum olmasa ben iş yapamam. Bu iş böyledir ya. O yüzden kendini dev aynasında görmeye gerek yok. Ne yaptık? Şimdi U fiberini <laughs> ödedirelim. Alt körüğü yerine taktık. Oğlum, alt körüğü yerine taktıktan sonra şunu, vitesin üst parçasıdır. Bunu yerine takıyoruz. Bu arada arkadaşlar dikkatim bir şey çekti. Benim eski vites kolumda ben anahtar kullanmam bunları söküp takarken. Kullansam da iz yaptırtmam. Benim eski vites kolumda arkadaşlar anahtar izleri vardı. Halbuki onu da ben takmıştım ama maalesef nereden geldi bilmiyorum. Eski vites kolumda söktüğüm vites kolumda anahtar izleri mevcut. Kimsenin günahını almak istemem. Kapat oğlum, moralim bozuldu ya, kapat.
Tamam.